Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Buradaki yazılı sorular arkadaşlar üçüncü senaryoya göre hazırlanmıştır. Soruları hazırlayan Mehmet Polat hocamıza teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yazılı sınavlarımız başladı arkadaşlar. Lütfen kanalımızdaki diğer videoları da izlemeyi unutmayınız. Sınavlarda çıkabilecek tarzdan soruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Evet, hazırsanız birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Metinde altı çizili fiillerin kiplerini ve şahsını örnekteki gibi yazınız demiş arkadaşlar. Örnek ne demiş? İster misin? Evet, ister misin? Geniş zaman ister. Evet değil mi arkadaşlar? Geniş zaman eki var. Ee, kim? Sen, ikinci tekil şahıs diyoruz arkadaşlar. Bugün hava çok güzeldi. Bu yüzden erkenden dışarı çıktım. Parkta biraz yürüyüş yaptım. Kuşların sesini dinledim. Keşke arkadaşlarım da gelseydi. Belki yarın birlikte pikniğe gideriz. Sen de bizimle gelmek ister misin? Yanına bir şeyler almalısın. Geç kalma çünkü otobüs tam saat dokuzda kalkacak. Şimdi altı çizili fiillerin kiplerini ve şahıslarını yazalım arkadaşlar. Evet, çıktım. Çıktım arkadaşlar. Ee, görülen geçmiş zaman. Kim çıktı? Ben çıktım arkadaşlar. Görülen geçmiş zaman. Evet. Ve kim çıktı arkadaşlar? Ben. Ben nedir? Birinci tekil şahıs olarak işaretliyoruz. Evet, gideriz. Evet, gideriz geniş zaman değil mi arkadaşlar? Gideriz. Geniş zaman. Geniş zaman. Peki ee, şahıs arkadaşlar nedir? Biz. Biz gideriz. O zaman birinci çoğul şahıs diyoruz arkadaşlar. Birinci çoğul şahıs. Evet, almalısın. Evet, meli, malı, gereklilik kipi diyoruz değil mi arkadaşlar? Almalısın, yapmalısın, gitmelisin. Evet, o zaman buna gereklilik kipi almalısın. Kim? Sen. O zaman ikinci tekil şahıs olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Şahısını yazıyoruz. Kalma. Evet, kalma. Bakalım geç kalma diye ne yapıyor arkadaşlar? Emrediyor değil mi? O zaman buna ne diyoruz? Emir kipi diyoruz. Emir kipi. Kim geç kalmayacak? Sen. O da ikinci tekil şahıs olarak yazıyoruz arkadaşlar. Evet, kalkacak. Ne zaman? Gelecek bir zamanda. O zaman gelecek zaman diyorum. Gelecek Zaman. Evet, kalkacak olan ne arkadaşlar? Otobüs tam saat dokuzda kalkacak. O üçüncü tekil şahıs diyoruz. Üçüncü tekil şahıs olarak cevabımızı yazdık. Ve ikinci soru ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıda altı çizili fiillerin yapı özelliğini basit, türemiş, bileşik şeklinde karşılarına yazınız demiş arkadaşlar. Evet, altı çizili demiş, kelimelerin altını çizmemiş. Şöyle işaretleyelim. Suladı, unutma, evet, kahroldum, gülümsüyordu, almalısın. Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda sulamak, su. Evet, ne eki almış arkadaşlar? Sula. Türemiş diyoruz buna, değil mi? Türemiş, türeme eki almış. Türemiş bir yapıdadır. Evet, evden çıkarken anahtarın yanına almayı unutma. Unutmak. Unutma derken ee, ne yapıyor? Bir tembihleme yapıyor. Burada da basit düzeydedir arkadaşlar. Yapım eki almamıştır. Kahroldum. Kahır olmak. Nedir arkadaşlar? Birleşiktir. İki tane kelime birleşmiş. Evet, buna ne diyoruz? Birleşik diyorum arkadaşlar. Gülümsüyordu. Gülmek, gülümsemek. Evet, ne yapmış? E, türetme eki almış. O zaman buna ne diyoruz? Türemiş fiil diyoruz arkadaşlar. Evet, almalısın, almak, almalısın, melimalı gerekli kipi ekini almış arkadaşlar. Zaman eki olarak burada yine basit fiil olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Anlatım bozukluklarını tespit eder. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerdeki anlatım bozukluğunun nedenini bulup cümlenin doğrusunu yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu işi kesinlikle o yapmış olabilir. Kesinlikle diyor ama olabilir diyor, ihtimal veriyor. Evet, burada ne var, ne vardır arkadaşlar? Anlamca çelişen sözcükler vardır. Anlamca çelişen sözcükler kullanılmıştır. Evet, doğrusunu yazar, yazarsak arkadaşlar. Bu işi kesinlikle kesinlikle o yapmıştır. Evet, ihtimali ortadan kaldırdık, olabiliri değiştirdik. Yapmıştır şeklinde düzelttik. Değil domates doğramak, yemek bile yapamaz. Burada arkadaşlar değil domates bile doğru. Domates doğramakla yemek doğramak veya mantıksızlık var burada. Ne, ne diyebiliriz buna biz? E, mantık tutarsızlığı diyebiliriz. Mantık tutarsızlığı. Evet, değil domates doğramak, yemek bile yapamaz. Burada şöyle değil yemek yapmak. Domates bile doğrayamaz. Domates bile doğrayamaz. Doğrayamaz. Evet, devam edelim. Bu konuyu bana izah edip açıklar mısınız? Evet. Burada ne arkadaşlar? Bu konuyu bana izah edip açık. İzah etmek zaten nedir arkadaşlar? Açıklamak değil midir? Evet. Burada da ne vardır? Anlatım bozukluğunun nedeni olarak arkadaşlar gereksiz kelime kullanımı diyebiliriz. Gereksiz kelime kullanımı. Evet, doğru halini yazacak olursak arkadaşlar, bu konuyu bana izah eder misiniz? Bu konuyu bana izah eder misiniz? Evet, izah edip açıklar mısınız? Açıklamak, izah etmek aynı şey. Çocuğun sevinçten etekleri tutuşmuştu. Evet, burada arkadaşlar ne yapılmış? Anlaşıldığı üzere deyim yanlış kullanılmış. O zaman buna deyim yanlışlığı diyebiliriz. Anlatım bozukluğunun nedeni olarak deyim yanlışlığı. Evet, çocuğun sevinçten etekleri zil çalıyordu. Çocuğun sevinçten etekleri zil çalıyordu. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş. Şöyle sorularımıza bakalım. Çevre kirliliğine hangi etkenler neden olur? Çevre kirliliğinin insan sağlığına etkileri nelerdir? Birey olarak çevreye nasıl katkı sağlayabiliriz demiş arkadaşlar. Şimdi önce soruları okudum ki bu soruları metinden bulmaya da çalışacağım. Çevre kirliliği insanların doğaya zarar vererek şekilde çevreye atıkları bırakması veya doğal denge bozacak faaliyetlerde bulunmasıdır. Bu kirlilik hava, su, toprak gibi doğal kaynakları olumsuz etkiler. Fabrika atıkları, e, araç egzozları, plansız kentleşme, ormanların yok edilmesi, evsel atıklar ve plastik kullanımı çevre kirliliğine yol açan başlıca etkenlerdir. Evet. Etkenleri saymış zaten, az önce sormuştu değil mi? Çevre kirliliği solunum yolu hastalıklarına, su kaynaklarının kirlenmesiyle mide ve bağırsak hastalıklarına, kimyasal atıklar nedeniyle ise daha ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Evet, sağlık, insan sağlığına etkilerini saymış. Geri dönüşüm yapılmalı. Ee, ağaçlandırma çalışmaları desteklenmeli, plastik kullanımından kaçırılmalı ve atık doğal, e, atıklar doğaya değil uygun yerlere atılmalıdır. Ayrıca toplu taşıma tercih edilerek hava kirliliği azaltılabilir. Birey olarak çevreye nasıl katkılar sunabiliriz? Cevabı buradaydı arkadaşlar. Şimdi Evet, birinci sorumuzun cevabını hemen buraya yazıyorum arkadaşlar. Şöyle yazı metnimi seçeyim. Çevre kirliliğinin hangi etkenler neden olur diye sormuştu. Evet, fabrika atıkları, araç egzozları, plansız kentleşme, ormanların yok edilmesi, evsel atıklar ve plastik kullanımı çevre kirliliğine yol açan başlıca etkenlerdir. Çevre kirliliğinin insan sağlığına etkileri nelerdir diye sormuştu arkadaşlar. Ee, ne diyordu? İşte solunum yolu hastalıkları vardı. Onu da şöyle yine metnime gireyim. Sorumu, cevabımı buraya yapıştıralım. Evet, çevre kirliliği solunum yolu hastalıklarına, su kaynaklarının kirlenmesiyle mide ve bağırsak hastalıklarına, kimyasal atıklar nedeniyle ise daha ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir diyoruz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakıyoruz. Birey olarak çevreye nasıl katkı sağlayabiliriz demiş. Evet, bakalım hemen cevabımızı da yine hemen aldım. Buraya yazıyorum. Elektrik ve suyu tasarruflu kullanmak, çöp atmamak, geri dönüştürülebilir ürünler tercih etmek ve çevre bilincini yaymak birey olarak çevreye katkı sağlamanın yollarıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerin anlam özelliklerini karşılaştırma, neden sonuç, örneklendirme, duygu, koşul, koşul sonuç cümlesi, abartma, amaç sonuç, benzetme yazınız demiş. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte ormana doğru yola çıktım. Doğayla baş başa kalmak istiyordum çünkü şehir yaşamı beni fazlasıyla yormuştu. Evet, doğayla baş başa kalmasının ee, sebebi nedir arkadaşlar? Burada neden sonuç var değil mi? Çünkü şehir yaşamı kendisini yormuştu. Burada ne vardır arkadaşlar? Neden sonuç bildiren bir ifade vardır. Sessizliği dinleyip huzur bulmak amacıyla yürüyüşe çıktım. Evet, bakın burada ne amaçla yürüyüşe çıktığını da belirtmiş. O zaman buna biz amaç sonuç deriz değil mi? Amaç sonuç amacıyla diyor zaten arkadaşlar bakın. Eğer güneş doğmadan yola çıkmasaydım bu manzarayı asla yakalayamazdım. Bakın çıkmasaydım şart var burada değil mi arkadaşlar? Eğer güneş doğmadan yola çıkmasaydım bu manzarayı asla yakalayamazdım. Koşul şart. Evet değil mi? Buraya da koşul sonuç yazıyoruz arkadaşlar. Güneş sanki utangaç bir çocuk gibi yavaşça ağaçların arasından yüzünü gösteriyordu. Ne yapmış? Bakın burada bir benzetme yapmış arkadaşlar. Utangaç bir çocuk gibi diyerek benzetme yapılmıştır. Burayı da benzetme yazıyorum.
Ağaçlar gökyüzüne uzanan dev heykeller gibiydi. Dev heykeller derken de ne yapılmış arkadaşlar? Abartma yapılmıştır. Ormanın temiz havası şehirdeki kirli havadan çok daha ferah ve sağlıklıydı. Ormanın temiz havasıyla şehrin kirli havası, şehrin havaları ne yapılmış arkadaşlar burada? Karşılaştırılmış. Karşılaştırma vardır diyorum. Evet, meşe, çam ve köknar gibi ağaçlar çevremi sarmıştı. Buradaki etrafını saran ağaçları da örnekler vermiş arkadaşlar. Buna da ne diyorum? Örnekleme diyorum ve sorumu cevaplayarak tamamlıyorum. Örnekleme. Evet. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki metinde yazım yanlışı yapılan beş kelimeyi bulup yazınız demiş arkadaşlar. Geçen hafta Ankara'ya gittik. Ankara arkadaşlar büyük harfle yazılması gerekiyor. Özel isim. Orada üç öğretmenle tanıştık ve çok güzel sohbet ettik. Öğretmenlerin biri, buradaki cümlenin ilk harfi büyük yazılması gerekiyor. TÜBİTAK projesi yürütüyormuş. Diğeri ise edebiyat öğretmeniymiş. Buradaki edebiyat öğretmeni E harfi küçük olacak arkadaşlar. Okulda düzenlenen proje sunumunda Ayşe de bir konuşma yaptı. Burada Ayşe de derken arkadaşlar D zaten ayrı yazılması gerekiyor. Kesme işaretiyle ayrılmasına gerek yok. Yanlışlık yapılmış. Konuşmasında bilimsel gelişmelerden bahsetti ve bu yenilikler bizim için de çok önemli dedi. Okulun bahçesinde arkadaşlar çok güzeldi. Özellikle köşedeki çam ağacının altında oturduk. Saat on yedide okuldan ayrıldık. Saat on yedide derken e, rakamlar ne yapılıyor arkadaşlar? Saatler, gelen ekler kesme işaretleri ayrılıyor. Akşam sekize kadar şehri, şehri demiş arkadaşlar. Şehri olacaktı. Evet, onu da düzeltelim. Ee, gezdik. Anıtkabir'i, burada Anıtkabir özel isimdir arkadaşlar. İlk harfi büyük olması gerekiyor. Görmek çok etkileyici idi demiş. Evet, o zaman hemen yazalım arkadaşlar. Ankara. Hatta şöyle yazıp Ankara'ya. Evet, sonrasında arada e, atladıklarımız da olabilir arkadaşlar. Ben şöyle hemen hızlıca gördüklerimi yazdım. Evet, öğretmenlerin, öğretmenlerin, evet Ayşe de, doğrularını yazıyoruz bu arada arkadaşlar. Ayşe de şehri demiş. Buna şehri olarak düzelteceğiz. Anıtkabir'i, bu da arkadaşlar Anıtkabiri A harfi büyük olacak arkadaşlar. Evet, altıncı etkinliğimizi tamamladık. Bilgilendirici metin yazar, yazılarında anlatım biçimlerini kullanır. Aşağıya giriş bölümü verilen metni öyküleyici ve betimleyici anlatımı kullanarak devam ettiriniz. Metninize uygun bir başlık koyunuz demiş.
Ali'nin sağlıklı hayatı diye bir başlık koyduk. Ali fast food yemeye bayılan on iki yaşlarında bir çocuktu. Okuldan eve gelir gelmez dolabı açar, genellikle cips, çikolata ya da gazlı içeceklerden birini seçerdi. Annesi ne zaman sebze yemeği yapsa burun kıvırır, tabağını yarım bırakırdı. Ta ki sabah okula gitmek için yatağından kalkamayacak kadar halsiz uyanana kadar. O gün her şey değişmeye başladı. Evet, buraya kadar vermişti zaten arkadaşlar. Biz devam ettiriyoruz. Kırmızıyla yazdıklarımız bizim devam ettirdiklerimiz. Örnek veriyoruz arkadaşlar. Bunun benzer sorular karşınıza çıkacaktır. Belki aynı sınav kağıdı karşınıza çıkacaktır. Buradaki hikayede aynı yazmak size bir şey kazandırmaz. Lütfen farklı hikayeler yazmaya çalışalım. Ali o sabah gözlerini araladığında başı zonkluyordu. Kolları ve bacakları ağırlaşmış gibiydi. Sanki yorgan değil kocaman bir taşın altındaydı. Gözlerini ovuşturdu ama kalkacak gücü yoktu. Annesi yanına gelip elini kolun, e, alnına elini koyduğunda endişeyle baktı. Ali, rengin bembeyaz. Ne yedin dün yine? Ali düşünmeye çalıştı. Okul çıkışı marketten aldığı cips ve kolayı hatırladı. Akşam da sebze yemeğinden burun kıvırıp iki paket bisküvi yemişti. O an içini bir pişmanlık sardı ama çok geçti. Annesi hemen doktora götürdü onu. Hastanede koridorlar sessizdi ama Ali'nin kafasında annesinin göz sözleri yankılanıyordu. Sürekli abur cuburla beslenirsen vücudun sana dayanamaz. Doktor da aynı şeyi söyledi. Ali, bağışıklığın çok zayıflamış. Vücudun enerji istiyor ama sağlıksız besinlerle onu yormuşsun. Bundan sonra sağlıklı beslenmen şart. O gün Ali için bir dönüm noktası oldu. Eve döndüğünde ilk iş dolaptaki abur cuburlara uzun uzun baktı. Cipsler, çikolatalar ona eskisi kadar çekici gelmiyordu artık. Sanki ona sinsizce gülen renkli ama sahte arkadaşlar gibiydiler. Ertesi sabah Ali'nin kahvaltı masasında farklı şeyler vardı. Haşlanmış yumurta, zeytin, peynir, taze sebzeler. İlk başta isteksizce yese de vücut sanki ona teşekkür ediyordu. Gün geçtikçe kendini daha zinde hissetmeye başladı. Okulda artık teneffüslerde nefes nefese kalmıyor, arkadaşlarıyla top oynarken daha hızlı koşabiliyordu. Annesiyle birlikte markete gittiklerinde Ali artık alışkanlıklarını değiştirmişti. Abur cuburların yanından geçerken başını çeviriyor. Onun yerine elma, havuç gibi sağlıklı atıştırmaları seçiyordu. Spor salonuna yazıldığı her sabah egzersiz yapmayı alışkanlık haline getirdi. Aylar geçtikçe Ali'nin yüzü daha canlı, gözleri daha parlak oldu. Eskiden hiç sevmediği sebze yemekleri bile ona lezzetli gelmeye başladı. Çünkü artık sağlığın ne kadar değerli olduğunu anlamıştı. Ve o eski halsiz Ali gitmiş, yerine güçlü, enerjik ve sağlıklı bir Ali gelmişti. Evet arkadaşlar, yedinci sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık senaryoya üçe göre hazırlanmış örnek soruları birlikte cevaplamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.